Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün piyasaları derinlemesine analiz edeceğiz. Hem makroekonomik açıklanan verilere bakacağız. Borsa İstanbul'u nasıl etkilediğine, 2025 öngörümüze, faiz indiriminde neler beklediğimizi anlatacağım. 2025'te özellikle yani piyasada bugünden malı toplayanların ne beklediğini özetlemeye çalışacağım. Daha sonra Amerika piyasalarına da bakacağız. Nasdaq ve S&P'de nasıl bir portföyle ilerliyorum? Yani tam olarak ne öneriyorum, ne bekliyorum? Piyasalarda teknik olarak görünümlere bakacağız. Çok kısa Süper Mikro ile ilgili birkaç yorumda bulunmak istiyorum ve son olarak da Bitcoin ve altınla ilgili de görüşlerimi paylaşacağım. Yani her şeyi değerlendirdiğimiz bir video olacak. Aşağıda da gruplamalar yaptım. Bu gruplamalara bakarak ilgilendiğiniz alanı direkt dinleyebilirsiniz. Videoya geçmeden önce çok fazla soruluyor yorumlarda da. Sistematik Model Portföy serimizin Aralık ayı hisselerini paylaştım. Sistematik Model Portföy arkadaşlar bizim sistemli biçimde her ayın başında aslında portföy kurduğumuz, alsat yaptığımız hisseler. Bugüne kadar da borsanın üzerinde kazandırdı ve buna sistemli biçimde devam ediyoruz. Dolayısıyla mesela geçtiğimiz ay ortalama %7 ile 12 civarında kazanç vardı. Geçtiğimiz bir önceki ayda borsa kaybettirirken kazanç vardı. Şimdilik iyi gidiyoruz. Temel analiz kriterlerini kurduk ve bu temel analiz kriterlerine bağlı olarak sistem bize her ay hisse portföyü öneriyor. Ben de sizlerle birlikte bu aslında hisselere yatırım yapıyorum. Birlikte aslında yatırım yaptığımız bir seri. Eğer merak ediyorsanız bu videoyu tıklayarak üye olarak izleyebileceğinizi belirtmek isterim. Şimdi vakit kaybetmeden bugün enflasyon verisi açıklandı. Enflasyon 2.24'e geriledi aylık olarak. Ekim ayında %2.88'di. Yani aylık enflasyonda düşüş var ama beklentilerin hala üstünde. Hiç şeyi tartışmaya gerek yok bence. Hani hissettiğimiz enflasyon daha fazla gerçek mi konusunu tartışmaya gerek yok. Yani orada hissettiğimiz enflasyon çok çok daha fazla ama genel olarak enflasyon en azından böyle aşağı doğru bir eğim verdi. Dolayısıyla biz piyasalar gözünden bakmak zorundayız. Yani bu uygulanan politikaların enflasyonu 2025 yılında nerelere kadar indireceği şüpheli ama biz yatırımcı gözüyle bakacağız. Ekonomist gözüyle değil. Bence piyasadaki en büyük fark bu. Kazananla kazanamayan yatırımcılar arasındaki en büyük fark bu.
Eğer Türkiye'nin ekonomisine, enflasyonuna, işsizliğine bakarsanız Türkiye'de hiç para kazanamazsınız. O yüzden ekonomistler çok fazla yatırım kararlarında doğru kararları veremiyorlar. Çünkü ekonomik verilere bakıyorlar. Önümüzdeki yıl enflasyon düşmeyecek, o beklenti olmayacak diyorlar. Yatırım böyle bir şey değil. Yani borsa özellikle çok farklı fiyatlamaları içine alır. Bu verilere çok odaklanırsanız fırsatları kaçırırsınız. O yüzden de belirtmek istedim. Tabii faizlerin inmesi fiyatlanmaya başladı borsada. Yani sizlere 2025 yılında hangi hikayelerin borsada fiyatlanacağını ben 1-2 ay öncesinden anlattım. Onu ilerleyen aylarda çok duyacaksınız. Yani çıkacaklar ekran başlarına borsanın ne kadar ucuz kaldığını, iyileşen bilançoları, bunları sonradan anlatacaklar. Piyasa çoktan yükselmiş olacak. Yabancı kurumlar da Aralık'ta 250 baz puan bekliyorlar hala. Gelse de olur, gelmese de olur modundayız. Çünkü artık yani fiyatlara yavaş yavaş dahil oldu. Gelmezse ve borsa bir kez daha alım fırsatı verirse buraları da değerlendirmek lazım. Diğer yandan döviz ucuz kaldığı için Türkiye'de şirketler döviz borçlanıyor. Bu da en büyük sıkıntı. Gidiyorlar TL faizle borçlanamıyorlar çünkü çok yüksek. %60-70 faiz ödeyeceğinize dövizle borçlanırım diyorlar. Ama döviz de tutuluyor arkadaşlar. Yani geçtiğimiz günlerde Cevdet Akçay Londra'ya gitti geçen hafta. Orada net olarak söyledi. Zaten biliyorduk da hani dövize müdahaleyi azaltacağız dedi. Çünkü Türkiye'deki ekonomi iyi yönetiliyor algısı döviz kuruna bağlı. Bunu seçim zamanlarında çok gördük. Dolayısıyla dövizi tutarsanız ekonomi iyi yönetiliyor. İşte insanlar faize geçiyor. Biz de enflasyon yavaşladıkça dövize müdahaleyi azaltacağız diyor. Yani şunu 2025'te bekliyoruz. Enflasyon yavaşlayacak, bugünden daha aza gidecek. Evet, bir anda %5 olmayacak, %25'lere gelecek belki. Ama faizler de o ölçüde 25'lerin biraz üzerinde, 27'lerde. Dövizdeki artış da %25'lerin aşağısında olacak. Yani ya da yaklaşık olarak %20 civarında olmasını bekliyoruz. Ama yavaş yavaş müdahale azalacak diyor. KKM'lerin bozulması, döviz tevhiyatların bozulması ve yüksek faiz sebebiyle TL'ye geçmesi, faizler düşünce insanların tekrar alternatif yatırım arayışlarına geçecek. Yani boşu boşuna siz piyasadaki enflasyon 47'lerden 40'a düşünce gidip 10 puan reel faiz vermeyeceksiniz. Hala 2 baz puan vereceksiniz. Boşu boşuna buradan enflasyon oluşturmayacaksınız. Dolayısıyla enflasyon aşağı indikçe faizler de aşağı inecek ama bir yere kadar. Yani örneğin 2025 yılında yaklaşık 25 civarında ortalama enflasyon, onun 2 baz puan üzerinde bir faiz gibi düşünebilirsiniz. Yani yavaş yavaş faiz de cazibesini 2025 itibariyle yitirecek arkadaşlar. Dolayısıyla daha önce çok kez söylediğim borsada artık hedef 10.000'dir. İlk etapta bu 10.000'lerin geçilmesi biraz sürpriz olabilir.
Dolayısıyla buraya çarpıp tekrar geri gelip buralarda bir miktar daha fırsat vermesini bekliyorum uzun vadeli yatırımcılara. Ben 2 aydan fazla bir süredir alım fırsatı olduğunu, 2025'te borsanın özellikle yarı yıldan sonra müthiş hikayelerin olacağını düşünüyorum. Sebepleriyle birlikte daha önce anlattım. Ve özellikle 200 günlük hareketli ortalamayı da bugün itibariyle kırdık. Ne demiştim? Şu mor çizgi 200 günlük hareketli ortalamanın kırılması sadece tekniğe bakanlar, yatırımcı gözüyle olmayanlar için eyvah satalım sinyalidir. Ama bizim gibi uzun vadeli yatırımcılar daha smart money kavramını bilen, yani akıllı para. Kazanan yatırımcılar nasıl kazanıyor? Doğru zamanda pozisyon alıyor. Diplerde riski alıyor. Tepelerde değil arkadaşlar. Bu çok önemli bir detay. Buraların fırsat olduğunu videolarda paylaştım. Dolayısıyla hani kaçırmadan videoları izlemeniz çok çok önemli. Bazen başlık ilginizi çekmiyor olabilir, tıklamıyor olabilirsiniz. Ama o kaçırdığınız videoda size çok önemli fırsat, aslında bir cümle hayatınızı ya da yatırım mentalitenizi değiştiriyor olabilir. O yüzden hani etkileşimde bulunursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız videoları da kaçırmamış olursunuz. Yani bir süredir biz bu 200 günlük hareketli ortalamanın altındaydık. Şimdi yavaş yavaş üzerine çıktık. Tekrar altına düşersek devam etmek lazım alımlara. Çünkü 200 günlük hareketli ortalamalar borsanın çok güzel destek noktalarıdır. Oraya bazen çarparız, bazen biraz aşağı sarkarız ama yolumuza devam ederiz. Enflasyonun olduğu noktada, faizlerin indiği noktada borsa yukarıya gitmeye devam edecektir. Bugün de yine gayrimenkul, bankacılık, yani tüm sektörler yukarıya doğru hareket ediyor ama gayrimenkulde ciddi hareket var. İşte mesela geçtiğimiz videolarda bir fon paylaştım. İnşaat sektörü, gayrimenkule yatırım yapan, çimento şirketlerine yatırım yapan bu fonu paylaştım. Hangi sektörlere yatırım yapabileceğinizi paylaştım. Dolayısıyla tekrarlamayacağım o videolarda. Dolayısıyla BIST tarafını kapatacak olursak 2025 itibariyle şunu göreceksiniz. Twitter'da da paylaştım. Borsada hikayeleri anlatacaklar size. İyileşen bilançoları anlatacaklar. Düşen faizlerle tekrar şirketlerin işlerinin açılması, satışların artması, çarpanların düzelmesi, bu hikayeler anlatılmaya başlanacak 2025'te. Ama o zaman borsanın endeksin hangi seviyede olduğunu birlikte göreceğiz. Ben sadece şimdiden smart money dediğimiz akıllı para bu zamanlarda topluyor. O zamanlarda ya faizler düştü, ev fiyatları çok arttı, altın yerinde sayıyor, ben nereye gireyim, borsaya gireyim diyenler borsaya geldiğinde yüksek fiyatlardan belki sizin 2 sene önce geldiğiniz gibi burada malı toplayanların işte o zaman dağıttığı zaman oluyor. Smart money tam olarak bunu yapıyor.
Ben de kademe biçimde, yani yavaş yavaş bunu anlatmaya çalıştım. Dolayısıyla 2025 borsa hikayemiz belli. Ne zaman malı toplayacağımızı biliyoruz. Yani yatırım tavsiyesi değildir ama net olarak teknik olarak gördüğüm için bunu paylaşmak istiyorum. Ben de sizlerle birlikte aynı kararları veriyorum. Buradan Amerika tarafına geçmek istiyorum. Amerika tarafında geçtiğimiz hafta önemli bir veri paylaştım. Yani yurt dışında yatırım yapacaksanız arkadaşlar, Amerika dışında bence başka bir yere bakmanıza gerek yok. Sadece hani bu veri özelinde değil. Ben bunu 2 senedir bu YouTube kanalında Amerika'daki şirketlere nasıl yatırım yapılır, nasıl hisseler analiz edilir, nasıl portföy kurulur bunları anlattım. Yani her şey gerçekten bu kanalda var. Burada gördüğümüz veride de şunu görüyoruz. ABD hisse senetlerinin diğer tüm ülkelerin hisse senedi fiyatlarına kıyaslaması, değerlemesine, yani price to earning'lere kıyaslaması 2010'dan beri yükselmeye, 15 yıldır aralıksız yükseliyor. Bu şu demek, yani sizin Amerika dışında başka yurt dışı şirketlere bakmanıza gerek yok. Sadece Amerika'yı takip edip Amerika'da doğru şirketleri bulmaya odaklanın. Burada da haftalık olarak video paylaşmaya çalışıyorum. Yani hangi endekslere para giriyor, hangi sektörler önümüzdeki dönemde Trump'tan sonra cazip, bunları anlatmaya çalışıyorum. Örneğin son bir haftada iletişime, consumer, özellikle döngüsel sektörlere ki bir hafta önce ben anlattım. Döngüsel sektör model portföy grubunda döngüsel sektörde hangi şirketlere yatırım yapılır? Teknolojiyi görüyoruz. Sağlık tarafında bir süredir çıkış vardı, 2 aydır. Burada da açıklanan gelişmelerden sonra giriş görüyoruz. Lilly ve Novo'da ciddi hareketler oldu. Bir aylık performanslarda da yine finans tarafı, endüstri tarafı, enerji tarafı, teknoloji tarafında girişler var. Dolayısıyla endeksler yukarıya doğru hareket etmeye devam ediyor. Nasdaq'a baktığımızda net olarak Amerika portföyleri için şunu söyleyeyim. Risk off modunda devam ediyorum. Yani portföylerimin %25-30'u civarında ETF var ki normalde yüzde çok daha azdır. Geri kalan %60 civarında hisselerdeyim. ETF pozisyonlarımı şu bölgelerde hatırlıyorsanız arttırmıştım. Yani Temmuz-Ağustos döneminde risk off moduna geçmiştim. Yani ETF ağırlıklarımı sıfırdan ya da %5'ten çok düşükten %20-25'lere kadar getirmiştim. Hala o modda devam ediyorum. Ne zaman risk off modunu kapatırım, ne zaman tekrar hisselere dönerim sorusunun cevabı bu fiyatlarda bir geri çekilme olup tekrar şurada gördüğünüz hareketli ortalamaya yakınlaşırsak. Şu an hareketli ortalamalardan uzaklaşmamız, yani 20, 50, 100 günlük, 200 günlük hareketli ortalamadan uzaklaşmamız trendin devam ettiğini, edeceğini gösteriyor. Ama son dönemde S&P'de ve Nasdaq'ta buralarda biraz böyle her tepeler geçilirken bir duraksama yaşandığını görüyoruz. Trump rallisini şurada yaşadık seçimlerden sonra.
Bir sert bir düzeltmeden sonra tekrar oralara geldik. Dolayısıyla borsada buralarda yeni hikayeler arayacaktır. Ben olası düşüşlere karşı Amerika portföyümde %20 civarında nakit dolar tutuyorum. Buralarda tekrardan doğru hisseleri eklemek için. Çünkü Amerika ile ilgili genel beklentim Trump'ın uygulayacağı politikaların şirket karlılıklarını arttıracağını, şirketlerin büyüyeceğini, özellikle teknoloji alanında, yarı iletken alanında birçok alanda Amerika'nın, Avrupa'nın ve diğer ülkelere göre çok önde olduğunu ve bunun da şirket karlarına ve hisse fiyatlarına yansıyacağını düşünüyorum. Dolayısıyla genel yön yukarı, Amerika'da faizlerin indirmesi, parasal bollaşma, bunların hepsi bullish dediğimiz, boğa dediğimiz döngünün devam edeceğini gösteriyor. Ama burada Trump'ın uygulayacağı politikaların risk tarafı da var. Bu risklerin fiyatlanma ihtimaline karşı da şok düşüşler olursa diye dışarıda nakit biriktiriyorum ki doğru zamanlarda ucuz fiyatlardan hisse toplayayım diye. Genel stratejim bu. Dolayısıyla S&P'de de Nasdaq'ta da aktif portföy yönetimi önemli olacak. O yüzden de haftalık değinmeye çalışıyorum. Yani nerelerde risk azaltılır, nerelerde risk arttırılır. Genel olarak hareketli ortalamaları takip edin. Eğer beni takip etmiyorsanız yeter ki hareketli ortalamaları takip edin. Buradan gelelim Süper Mikro'ya. Çok kısa bir yorum yapacağım. Çünkü Twitter'da da paylaştım. 2-3 ay önce hatta yazında Hindenburg raporu çıktı. Yani özetle şunu söyleyeyim. Müthiş bir spekülasyon manipülasyona çevrildi. Süper Mikro'da denetim uygunsuzluğu, daha sonra çıkan raporlar işte doğru düzgün bilançolarını paylaşmıyorlar. Ernst Young'ın istifası, o esnada Ernst Young yöneticilerinin ciddi short pozisyon alması, hissenin bir anda %50-60 düşmesi, daha sonra 2 gün önce BDO'nun, özür diliyorum, geçen hafta BDO dediğimiz yani Ernst Young'ın başka bir versiyonu gibi düşünün. Tekrar danışman olarak atanması bir %30 yaptı. Dün de bir %30 yaptı. O da incelendi ve aslında bir uygunsuzluk bulunmadı finansal tablolarında dedi ve %60 bir ayda yukarı çıktı. Baktığımızda bir yılda tepe noktadan ciddi bir düşüş içerisinde. Hani buralarda çok yükselmişti. Bu normal bir realizasyondu. Bölündü, S&P'ye girdi ama daha sonrasında hani Temmuz ortalarından 87 dolardan buraya kadar düşüşün bu spekülasyonların, manipülasyonların olduğunu aslında gördüğümüz bir hisse oldu. Yani bazen böyle Amerika piyasalarını bilmeyenler, burada sadece süper mikro örneğini gösteriyoruz. Sadece borsada olanlar spekülasyonun, manipülasyonun sadece S&P BIST'te olduğunu zannediyor ama bir kez daha söylüyorum. Takip etmediğiniz için muhtemelen S&P'de, ufak endekslerde, Nasdaq'ta alası oluyor arkadaşlar. Yani yıllardır kar etmeyen hisse fiyatı diplerde olmuş enteresan şirketler vardır.
Amerika piyasalarında. O yüzden riskin farkında olun bu piyasalara girdiğimizde. Hani bizim Borsa İstanbul'da yatırımcımız uzaklaştı. Nasdaq, S&P'ye girmeye çalışıyor. Oradaki risklerin, fırsatların çok bazen farkında olmuyorlar. O yüzden güzel bir örnekti. Süper Mikro, o yüzden paylaşmak istedim. Buradan Bitcoin'e gelelim. Şimdi Bitcoin'de genel olarak şunu söyleyebilirim. Teknik olarak şu iki tepenin, bakın çok basit anlatıyorum. Görünüm aslında olumsuz. Yani ben bir geri çekilme olabileceğini düşünüyorum ve geri çekilmenin de kesinlikle sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Nerelere kadar geri çekilme olur? Şimdiden tahmin etmek zor ama 88 küsür binlere kadar geri çekilme olabilir. Sağlıklıdır. Buralarda yeni yatırımcıların, yeni katılımcıların piyasaya gelmesini sağlar. Olası Bitcoin'de %5-10 geri çekilmede altcoin'ler %20 çekilebilir. Bunun için mutlaka stoklarınızda nakit USDT ya da dolar bulundurmayı unutmayın. Şok düşüşlerde alım fırsatlarını yakalamaya çalışın. Bitcoin muhtemelen 100 bin doları geçecektir. Buralarda doğru pozisyonlarda, doğru altcoin ve Bitcoin pozisyonlarında güzel karlar elde edebilirsiniz. Dolayısıyla bu görünüm şu anda bana bir düzeltmenin gelebileceğini gösteriyor. Ben hiçbir hareket yapmıyorum. Dışarıdan, piyasadan yani para sokacağım zaman da genellikle bu 88 binli seviyeler olur. Şu an baktığımda bunu söylüyorum ama o gün 88 binler geldiğinde daha aşağıda 86 binlere gidiş görürsem, piyasada sonuçta aktifiz. Buralardan da alım yapabilirim. Tekrardan zaten video paylaşıyor olurum ama çoğunlukla altcoin'lerde olduğumu bir kez daha söylemek isterim. Bu görünümün tepeden sonra daha düşük tepenin de teknik olarak olumsuz olduğunu paylaşmak isterim. Peki bu dönemde son 90 günde çoğunlukla altcoin'lerdeydik. Bitcoin'i çok fazla geçen altcoin oldu. Yani benim portföyümde 5x, 6x yapanlar oldu. Örneğin Algo bunlardan bir tanesi. İşte bakıyorum Pepe var. Şöyle bakıyorum. AVAX APT iyi gitti. Doge zaten spekülatif olarak Tesla'dan sonra iyi gitti. TIA var gitti. Benim genel olarak Solfet son 90 günde iyi gitti. Ondan önce de iyi gittiler. Genel olarak şunu söyleyebilirim Bitcoin ile ilgili. Özellikle önümüzdeki dönemde oradan oraya sepetten sepete atlamak yerine bence dengeli bir sepet kurun. Yani yapay zeka olsun, içerisinde RWA'lar olsun, layer'lar olsun, game coinler olsun, her birinin sırası gelecek arkadaşlar. Ama siz oradan coin bulayım, bu yükseldi bunu atlayayım derseniz bu döngüde hiçbir şey kazanamadan cebiniz boş biçimde dönersiniz. Bu piyasanın spekülasyonla ilerlediğini, şillenmekle ilerlediğini, çok fazla çerçöp coin'in bu yüzden arttığını bir kez daha belirtmek isterim. Dolayısıyla kimi takip ettiğinizi, hangi işlemi yaptığınıza çok çok dikkat edin. Son olarak altına bakalım. Altınla ilgili de düşüncelerimi düzenli biçimde anlatmaya çalışıyorum. Özellikle ne oldu? Buradaki savaş konusundan sonra aşağı doğru bir düzeltme yaptık. Altın çok hızlı geldi Şubat'tan beri. Dolayısıyla hani biz buralarda hep hani Şubat'ta, Mart'ta bu dönemlerde hep anlattık. 2000 dolar, 2000 dolar geçilirse pozisyonları arttıralım. 2800 dolarlara kadar geldi. Buralarda da şunu söylemiştim haftalık yayınlarda. Hani 3000 dolar psikolojik dirençtir. Buraya kadar zaten %10 gidecek. Hani pay artık azaldı. Ben BIST'te yabancı borsa altına baktığımda buralardan risk almak yerine altında bir süre dinlenme olması son derece normal. Dolayısıyla genel olarak beklentim altında bir süre daha böyle buralarda oyalanırız. Buralarda yine mal toplanır. Daha sonra 3000 dolar yürüyüşü başlar diye düşünüyorum. 2025 ve sonrasının da uzun vadede altında pozitif olduğumu ama bir süre son bir yıldaki %40 yükseliş kaynaklı dinlenme olduğunu, realizasyon olduğunu, yeni oyuncuların burada altına girebileceğini düşünüyorum. Ama bir süre buralarda zaman geçirmesini bekliyorum. Genel olarak düşüncelerim bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur diyelim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.